Yusuf kıssası günümüze bakan çok güzel bir yönü var. Yani Yusuf kıssasında e, kardeşlerin kıskançlığından dolayı Yusuf'u kuyuya atmaları anlatılıyor. Tam günümüzdeki olayları izah eden önemli bir e, kıssayı peygamber. Şu anda da üvey kardeşlerimiz, yani aynı kıbleye döndüğümüz kardeşlerimiz hasetliklerinden dolayı bir cemaati kuyuya attılar. Yusuf'ları Medrese-i Yusufiye'ye gönderdiler. Çok e, mutabık geldi bana. Bir de burada e, ayette ve entüm sarikun, siz ey hırsızlar diye arkadan görevliler bağırıyor Yusuf'un kardeşlerine. Yani burada bir iftira söz konusu değil, bir mutabakat var. Evet, onlar hırsızlık yaptılar. Ama Yusuf'un, yani vezirin bir kabını, bardağını değil, Hazreti Yakup'un Yusuf'unu çaldılar. Ondan dolayı ayette görevlilerin onlara hırsızlar diye itham etmesi dolaylı yönden bir hakikati ifade ediyor. Ancak Hazreti Yusuf burada kardeşine daha önceden durumu anlattı. Yani ben bir plan yapıyorum, sakın sen bu plandan dolayı üzülme. Onlar sana bir şey derlerse kırılma, başka bir çare yok. Seni burada alıkoymamızın yolu budur diye izah ediyor. O da ne yaparsan yap ben razıyım dediği için bu yola başvuruyor. Ve onlara soruyor. E siz çalmışsınız. Yok biz çalmadık. Peki çaldıysanız bunun cezası nedir dediklerin, dediğinde, sorduklarında Yusuf'un kardeşleri, ağabeyleri diyorlar ki o zaman o hangimizde çıkarsa onu alıkoyman bizim e, usullerimize göre senin hakkındır diyorlar. Cevabını da alıyor. Ondan sonra kap çıkınca Bünyamin'i böyle güzel bir metotla alıkoyduğu için bunu öğreten Cenab-ı Hak işte her şeyin üstünde ilmi olduğunu ifade buyuruyor. Evet, günümüze bakan da böyle güzel bir veçesi var bunun.